Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hünkar Beğendi pişireceğiz. Burada etimiz, patlıcanımız, sütümüz, tereyağımız, kaşar, doğranmış domatesimiz, biberimiz, un, salça ve karabiberimiz. Şimdi yemeğimize başlıyoruz. Patlıcanlarımızı şöyle kesiyoruz. Ben aygazda közleyeceğim. Çünkü böyle aygazda olduğu zaman mangalda yapılmış kokusu oluyor patlıcanın. O zaman daha lezzetli oluyor. Aroması oluyor, daha güzel oluyor kokusu. Fırında da yapabilirsiniz ama fırında olduğu zaman o güzel koku ve tat gelmiyor. Bazı insanlar da tabii onu sevmiyor. Onu sevmeyen insanlar böyle fırından verebilir. Şimdi etimizi de koyuyoruz tencereye. Ben eti normalde hiç mühürlerler tereyağında eti veyahut da zeytinyağında. Ben öyle yapmıyorum. Şimdi ateşe koyuyorum aygaza. Et ilk önce bir su verecek. Sonra suyunu çekecek. Ondan sonra yağda kavuracağım onu. Şimdi et orada pişmeye, patlıcanlar da burada pişmeye başlasınlar. Et bu şekilde suyunu verdi. Malzemeleri tekrardan sayalım. Sütümüz 1,5 su bardağı, 1 su bardağı kaşar peyniri, 1 domates, 2 biber, biri kırmızı biri yeşil biber, 2 yemek kaşığı un, 1 çay kaşığı karabiber, muskat da rendeleyeceğiz. 4 patlıcan, orada da etimiz. Etimiz suyunu çekti. Şimdi 2 yemek kaşığı tereyağımızı koyuyoruz. Ve eti kavuruyoruz.
Bu şekilde kavrulacak et. Bu şekilde pişirildiği zaman et çok lezzetli oluyor ve melhem gibi oluyor. Ama düdüklü tencereye koyarsanız evet yumuşuyor ama lezzeti olmuyor. Bu şekilde yaparsanız göreceksiniz. Çok lezzetli olacak ve vazgeçmeyeceksiniz bu şekilde pişirmekten. Etler bu şekilde kavrulduktan sonra üzerine bir su bardağı su döküyoruz. Ağzını da kapatıyoruz. Bunun suyun çekmesini bekliyoruz. Burada da patlıcanlar bayağı artık yumuşadılar. Birazdan söndüreceğiz ve soğumaya bırakacağım. Patlıcanlarımız pişti. Onları soğumaya aldık. Şimdi etimiz suyunu çekecek. Sonra bir su daha koyacağız. 3 su bardakta pişiyor. Şimdi peşemalini hazırlayacağız. Bunun da hazırlanıp dinlenmesi gerekiyor. 2 yemek kaşığı tereyağı koyuyoruz. Bu yemek tam davetlere, iftar yemeklerine çok güzel oluyor. Hem lezzetli hem de Osmanlı'dan beri yapılmış olan bir yemek. Geleneksel bir yemek. Yağımız eridi. Unumuzu koyuyoruz. İşte patlıcanlar soğudu. Bunları şimdi bu şekilde kaşıkla çıkartacağız. Böyle hafif de soğuduğu zaman daha kolay çıkacak. Şimdi sıcak insan tutamıyor. Böyle kaşık yardımıyla kabuklarını soymak zor oluyor ama bu şekilde daha kolay oluyor.
Kabuklarını soyarsak eğer o zaman böyle tane tane içinde kalıyor. Ondan sonra yıkamak gerekiyor. Ama bu şekilde yaptığın zaman daha temiz oluyor. Şu közlenmiş kabuklar kalmıyor onda. Ve böyle daha pratik. Bir de patlıcanı böyle fırına verdiğiniz zaman şu beyazlığı bulamıyorsunuz. Patlıcan kararıyor. Ve şu anda peşemalde sos bu esmer böyle kahverengi gibi olduğunda hani görüntü şık olmuyor. Böyle beyaz olması daha zevkli, daha güzel. Şimdi burayı silelim. Ondan sonra patlıcanı burada ezeceğiz. Doğrayacağız. Şöyle bazı kalanlar var. Onları böyle alalım. Bunu biraz böyle iri bırakılması gerekiyor ama ben çok iri olduğu zaman sevmiyorum. İnsanın böyle ağzına iri iri patlıcan geldiği zaman hoşlanmıyorum. Ama normalde böyle biraz iri bırakıyorlar. Ben daha inceltiyorum, daha böyle eziyorum bunu. Etimiz suyunu çekti. Buna bir bardak su dökeyim. Patlıcanlar oldu. Şimdi bir ateşin altına yapalım. Şimdi unumuzu yağda kavurmuştuk. Ondan sonra patlıcanımızı koyduk. Şimdi bunu pişireceğiz ama kısık ateşte. Kavuracağız böyle.
Biraz burası zorlayabilir insanı ama bu şekilde ne kadar böyle pişirirse kısık ateşte o kadar lezzetli olacak. Böyle helva kavurur gibi kısık ateşte. Burada da böyle etlerimiz pişiyor. İkinci su bardağı koydum. Şimdi etin tuzunu koyalım. Tuzunu koymayınca güzel pişmez. Lezzeti olmaz. 1,5 çay kaşığı oraya etine tuz koydum. Buraya da bir çay kaşığı koydum. Hala bunu kavurmaya devam ediyorum. Bakın böyle karıştırdıkça hafif böyle süner gibi oluyor. İçinde kaşar olmadığı halde tel tel oldu. Ve rengi hafif beyazımsı olmaya başladı. Direkt hemen sütünü döküp kaşarını koyduğun zaman o lezzetinde biraz eksiklik oluyor. Şimdi karabiberini döküyorum. Bir çay kaşığı. Ve bir de muskatımızı rendeliyorum. Muskat buna böyle gizli bir lezzet veriyor. Yani tadı fark edilmiyor. İçinde böyle karabiber gibi belirgin olmuyor. Ama tabii çok kaçırınca o zaman belli olur. Bu kadar fazla değil. Şimdi sütünü dökeceğiz yavaş yavaş. Burada süt 1,5 su bardağı. Şimdi bir su bardağı kaşarını da koyuyorum. Kaşarını biraz fazla olsun diye bastırdım. Bu da düşmüyor. Şimdi kaşar eriyene kadar bunu böyle karıştırmaya devam edeceğiz. Şimdi bu kaşarlar eridi. Artık bak bu şekilde göz göz olmaya başladı. Ve bunu iyice yine karıştırarak biraz daha pişmesini sağlıyoruz. Etler de suyunu çekmeye başladı. Artık bu oldu. Bunu şimdi soğumaya bırakıyoruz. Söndürüyorum. Bunu soğumaya bırakıyorum.
Şimdi eti alıyoruz buraya. Bu da suyunu çekmiş. Şimdi çay tatlı kaşığı salçamızı koyduk. Salçayı çok kavurmak değil ama hafif böyle bir öldürmek lazım. Biberini koyuyorum. Domatesini de koyduk. Şimdi çok kavurmadan bir bardak suyumuzu koyuyoruz. Geri gene bunu pişirmeye bırakıyoruz. Bir tek yarım çay kaşığı karabiber koydum. Evet, etimiz pişti. Peşama sosumuz da pişti. Kameradan gözüksün diye böyle yapıyorum ama. Normalde bunu orijinalinde normalde böyle tabağa koyuluyor. Üzerine eti dökülüyor. O şekilde servis ediliyor. Ben fırında pişmiş olarak seviyorum. Öyle daha lezzetli oluyor gibi geliyor bana. Ben onun için bunu fırına vereceğim. Eti kısık ateşte pişirmeyi unutmayın. 3 su bardağı koydum. Ve bakın şu şekilde melhem gibi eziliyor. Bakın hemen dağıldı. Bir su bardağı dökeceksiniz. O suyunu çekecek. Ondan sonra bir su bardağı da, ondan sonra o da çekecek. Normalde 3 su bardağı oluyor ama kuzu eti eğer yaparsanız o 2 su bardağı bile olmadan hemen pişiyor bir su bardağıyla. Bazen bu dana etlerinde de pişmediği de oluyor. O zaman 4 su bardağı gidiyor. Ama eğer ateşin altını büyük açarsanız o zaman çok fazla daha 5 su bardağı gider yani. Ağır ağır pişecek.
Bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Böyle daha bereketli oluyor. Kendi böyle tabağa direkt koyduğunuz zaman, o zaman kalabalık ailelerde biraz daha fazla koymuş oluyorsunuz ama bu şekilde daha bereketli oluyor. Şimdi bunu fırına vereceğim. Evet, Hünkar beğendiniz fırında 250 derecede 10 dakika pişti. Bunun dinlenmesi gerekiyor aslında, 20 dakika, en fazla yarım saat. Dinlenirse bu biraz daha katılaşacak. Yarına da kalırsa da daha güzel olacak, daha lezzetli olacak. Bakın etine şöyle melhem gibi oldu. Hiç zorlanmadan şu şekilde. Afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.